Arkadaşlar bugün sizlere şoktan almış olduğum bir adet damacana. Bu ürün şokta 27 lira küsür bandında satılıyor. Silvercrest diye. Arkadaşlar cihazın özellikleri şarjlı su pompası SP15 diyor. USB'den şarj edilebilir. Dokunmatik güç butonu diyor. 1200 amperlik pil kapasitesi var diyor. Tek şarj ile 5 damacanaya kadar su pompalama kapasitesi varmış arkadaşlar bu ürünün. Arkadaşlar içindeki kutunun içeriğinde ise bir adet hortumu var. Bir adet suyun akan, yani bardağa dolduracağınız kısmının borusu var arkadaşlar. Bir adet de USB kablosu var. Keşke Type-C olsaydı çok daha memnun kalırdım. Kolaylık modern ürün diyor. Kompakt boyut, yani küçük boyut arkadaşlar. Şişelenmiş minerali ayırtılmış su için mükemmel uygun bir ürünmüş. Basit kurulum diyor. Tek tuşta kolay kullanım. Tüm farklı şişe boyutları için uyumlu diyor arkadaşlar. Başka 3.7 watt gücündeymiş arkadaşlar. Tek bir şarjla 5 ve 6 damacana su basabiliyormuş arkadaşlar. LED göstergeye sahipmiş. USB kablo ile şarj edilebiliyor diye yazılmış arkadaşlar. Boyutu ise 170'e 73 130 milimetreymiş arkadaşlar. Başka herhangi bir şey yok arkadaşlar. Nerede üretildiği vesairesi yazıyor. Dilerseniz hemen, ben çok sabırsızım. Bu ürünü nasıl olduğunu merak ediyorum. Ve bir hışımla açıyoruz. Ne kadar iyi olabilir ki anasını satayım. Şok. Daha ucuzu yok. Evet. Hard diye yırttık arkadaşlar. Ve ürünün içinden hepinizin bildiği üzere adi bir USB kablosu. Yani bir halta yaramaz. Yani kablosundan veri bile aktaramazsınız. O derecede kötü. <laughs> Bir adet fortum. Hortum değil bak. Fortum. Yani poşetinden bile çıkmıyor. İnşallah iyidir. Ürünü denemeden çok kötülemek istemiyorum. Arkadaşlar hortumu iyi gibi. Keşke ucuna bir adet filtre takılmış olsaydı çok daha iyi olur. Çünkü mesela ben bu damacanın içine arkadaşlar yayladan suyu katıp getiriyorum. Belki içinde toprak var. Baba bu cihazın içi tıkanmayacak mı? Tıkanacak. Buraya bir filtre yapsana ama bu arayan evladı. Neyse onu da biz yaparız, kafasını yormasın üreten kişiler. Arkadaşlar bir adet boru. Gayet güzel, şık bir tasarıma sahip. Bildiğin yani boru. Arkadaşlar gerçekten pratik, portatif, hafif, güzel bir ürüne benziyor. Arkadaşlar açma, aman Allah'ım, çalıştı bir anda. Şarj var içinde. Ama Işık yanmıyor arkadaşlar. Yanıyorsa ben mi görmüyorum? Acaba suyu çektiği zaman mı yanıyor? Eğer yanmıyorsa hemen geri götürüp satacağım. Acaba sensör mü var bunda? Bilmiyorum. Arkadaşlar şarj girişi burada. Hemen şu hortumu şuraya takalım. Nasıl takılacak bu? Bu şekilde sokacağız herhalde. Soktuk. <laughs> Evet arkadaşlar. Diğer ucunu da arkadaşlar hortumun şu kısmına takıyoruz. Takalım. Girerse. Ne bileyim. İyi bir şeye benziyor ama çok da mükemmel değil gibi. Arkadaşlar hortumu içine saldık. Şimdi bunu buna nasıl tutturacağız? Allah Allah. Bunun içinde başka bir şey de çıkmadı arkadaşlar. Kullanım kılavuzu var. Normalde bu böyle affedersiniz şey gibi olmadı yani. Bir contası montası bir şey mi var acaba? Musluğu yerleştirin. İçine boruyu takın. Cihaz damacanın üzerine yerleştirin. Baba boşta duruyor bu. Allah Allah. Nasıl vakum yapacak bu? Neyse bir bardak alalım şuradan. Dayıoğulları. Buradan bir basalım. Ne gelecek içinden? Oo, baba basıyor. Arkadaşlar mükemmel. Geri boşaltalım suyumuzu. Arkadaşlar ürünün suyu çıkarmadaki gücünü gayet beğendim. Görüyorsunuz zemzem mübarek zemzem. Gayet iyi. Arkadaşlar ürün keşke hani her bidona uygun şekilde yapmışlar ya arkadaşlar. Eğer ki buraya conta vesaire bir şey yapsalardı şuradan vakum çekmesi gerekirdi. O yüzden de arkadaşlar bunu contasız yapmışlar. Yani normal küçük 2,5 litrelik su şişesine bile koyup çalıştırabilirsiniz bunu. Ürün kaliteli, kalite açısından normal. Buradaki led ışığı yanmıyor arkadaşlar. Acaba ışığı kapatırsam yanar mı? Onu merak ediyorum. Şu an yanmıyor arkadaşlar. Karanlıkta da yanmıyor. Ama neden yanmıyor onu bilmiyorum. Sanırsam üstünde sanki şey var gibi ama yok da olabilir. Bilmiyorum. LED aydınlatma diyor çünkü buradaki.
Çalışır diyor. LED göstergesi USB şarj diyor. Arkadaşlar bunu bir de şarja takalım bakalım. Belki şarjını LED göstergesi olarak anlatmış olabilirler. Yeni almış olduğumuz bir adet power bank ile şarja takalım. Taktık ve hala şarj göstergesinde bir hallenme yok. Hayret. Demek ki bozuk. Ama suyu basıyor. Allah Allah. Benim aklım hala almadı. LED gösterge neresinde acaba? Bozuk mu acaba bu? Bilal abi.
Bence değil.
Ama LED göstergesi var diyor.
Adam boru gibi sesi var aslında yani. Sesten şey yapıyor.
Ama hani LED gösterge diyor. Yani butonu LED gösterge diyor. LED var diyor. Yani aydınlatma var diyor.
Kullanım kuralında yok dedi. Gözükmüyor.
Şarjı dolduğunda yanıyordur belki.
Ha.
Ha şimdi oldu. Temassızlık olmuş.
Ha şarjdayken mi acaba LED gösteriyor diyor.
Hikmet bence sen bunu şeyde kullan. Yaylada çaydan suyu çek. Eve bas.
Arkadaşlar şu an çalışmıyor. Şarjdayken çalışmıyor cihaz. Çektiğimiz zaman çalışıyor ama LED gösterge yok. Algılayamadım ben şimdi yani. Acaba şarjı az olduğundan yapabilir mi?
Yok bence o işi o kadar ya.
Bak daha yeni temassızlık vardı. Şimdi yok. Arkadaşlar LED ışığı da şu şekilde yanıyor. Görebiliyorsunuz sanırsam. Işığı böyle, yani şarj olup olmadığını anlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar ürün güzel. Ben şey olarak bekliyordum LED aydınlatmasını. Belki de öyledir. Şarjı az olduğundan da olabilir. Hani şarjını full doldurmadım. Deneyeceğim. Ben bastığınız zaman LED aydınlatması gözüküyor olarak algılamıştım ama öyle değilmiş. Keşke bu cihazı yapan kişilere şunu tavsiye ediyorum. Bu cihazın önüne bir yerine borusunun altına, ne bileyim daha farklı bir yerlerine bir ışık yapabilirler. Doldururken bardağı karanlıkta gittiniz, dolduracaksınız. Tabi diyecek olabilirsiniz evde ışık mı yok anasını satayım. Vardır ama hani olsa iyi olur. Bir led ışığı vesaire böyle yansıyan bir şey olsa çok daha güzel olabilirdi. Ama üründen memnun kalırım diye düşünüyorum.
Tekrar dolduralım. Dolmadı. Çünkü şarjda basıyorsunuz. Arkadaşlar kesintisiz suyu getiriyor. Bir damacanayı kaç saniyede boşaltır onu bilmiyorum. Denemek lazım arkadaşlar. Onunla ilgili video gelmesini istiyorsanız full dolu şarj ile kaç damacana boşaltıyor onu videosunu istiyorsanız yorumlarda belirtin. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tür videoların gelmesi için mutlaka abone olun. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Like'a da basmayı unutmayın.